4, 13, 22 veya 31'inde doğduysanız zenginlik sizin için mümkün. İşte başarmak için 3 altın kural. Düzenli ve planlı olun. Mahatma Gandhi'nin dediği gibi düzenli bir dünya büyük değişimlere yol açar. Zenginlik doğru adımlarla gelir. Howard Schultz Starbucks'ı kurarken her aşamada plan yaptı ve büyük bir servet kazandı. Uzun vadeli yatırım yapın. Zenginlik sabır ister. Andre Agassi 13 yaşında başladığı kariyerinde yıllar sonra gerçek kazancını sağladı. Risk alın ve cesur olun. Gandhi büyük değişim için cesur adımlar attı. Bazen risk almak kazancınızı iki katına çıkarır. Ama asla sabırsız olmayın. Isaac Newton da 4 doğumluydu. Onu deha yapan zekası değil, sistem kurma yeteneğiydi. Saatlerce yalnız çalıştı. Sabırla evreni anlamaya adadı. Ve riskten kaçmayın. Zenginlik zamanla gelir. Başarı için planlı, sabırlı ve cesur olun. Eğer bu bakış açısı size iyi geldiyse daha fazlasını keşfetmek için takipte kalın ve arkadaşlarını da davet etmeye unutmayın. Birlikte büyüyelim.